Selamünaleyküm ve aleykümselam. Turuncu kedi yok. Beyaz hafif turuncu var. Çağırdık, bu geldi. Beyaz hafif turuncu. Gel buyur. Gel. Gel gel gel. Gel misin? Gel. Çok az bekliyorsun. Şurada bir tane karton üzerine vereceğim. Gel. Tamam, karton üzerine vereceğim. Karton üzerine. Karton karton. Bir dakika gel, özür dilerim. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir dakika özür dilerim. Gel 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 gel. Çok az özür dilerim bak. Şurada karton var ya. Tamam tamam karton var ya. Karton üzerine vereceğim. Bak bak burada burada. Burada şimdi bir dakika izin veriyorsun. Bu da turuncu kedi. Turuncu kedi nerede, gördün mü onu? Bir dakika. Bir dakika şunun üzerine dur. Bir dakika. Bir dakika izin ver. Şöyle tamam kabul ediyorum. Bir dakika. Bir dakika izin ver. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Özür. Özür özür. Bir dakika izin ver. Bir dakika ya lütfen. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. İzin Allahu Ekber. Bir dakika ya. Özür. Şimdi buyur. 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 Buyur işte bu. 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 Bir dakika. Bir dakika. Buyur, buyur ya. Bu işte ya. Bu. Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Sokak kedilerinin beslenmesine katkıda bulunan vesile olan cümle insanlara Yüce Allah'ım razı olsun. Tam turuncu arıyorduk. Turuncu kedi yok şu anda arkadaşlar. Ben geldim buraya. Şekilde görüldüğü gibi. Seslendim. Bu geldi oradan. Pisi pisi deyince, sesimi duyunca bu geldi. Biz de buna ikramda bulunuyoruz.